Bir bilinmeyenli denklemler çalışma kağıdı. 1. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz. A. 3x eksi 1 eşittir 17. Eksi 1 karşı tarafa atılır. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplanır. 3x eşittir 17 artı 1. Eksi 1 diğer tarafa artı 1 olarak geçer. 3x eşittir 18. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 3'e böleriz. X eşittir 6 olarak bulunur. Çözüm kümesi denmiş. Çözüm kümesi 6 olarak bulunmuş oldu. 5a artı 3 eşittir eksi a artı 27. Eksi a'yı bu tarafa, artı 3'ü diğer tarafa atalım. Bu şekilde bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplanmış olur. 5a artı a 27 eksi 3. 5a ile a'yı toplarsak 6a, 27'den 3 çıkartırsak 24. Her iki tarafı 6'ya bölersek a eşittir 4 olarak bulunmuş olur. Çözüm kümesi de 4'ten oluşmaktadır. C seçeneğine geldiğimizde parantezli işlemler varsa önce parantezleri açıp kurtulmalıyız. 3'ü içeri dağıtalım. 3x eksi 3 eksi x artı 1. Bu parantezin önündeki eksi parantezin içine dağıtılır. Eksi x eksi eksi birbirine artı yapar, artı 6. Buradaki kendi içindeki düzenleme yapalım. 3x eksi x 2x eder. Eksi 3 artı 1 eksi 2 eder. 17 ile 6'yı toplarız. 23 eder. Eksi x. Eksi x'i bu tarafa, 2'yi ise bu tarafa atalım. 2x artı x eşittir 23 artı 2. 3x eşittir 25. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir 25 bölü 3 olarak bulunur. Çözüm kümesi de 25 bölü 3'ten oluşmaktadır. D seçeneğine geldiğimizde kesirli bir denklem görmekteyiz. Öncelikle bu tarafta paydalar eşitleriz. Bunu 2 ile, bunu 3 ile genişletelim. 2 ile genişletirsek 2m artı 2 bölü 6 eksi, bunu 3 ile genişletirsek 3m bölü 6 eşittir 2.
Buradaki çıkarma işlemini yaparsak 2m artı 2 eksi 3m bölü 6 eşittir 2 olur. Çıkarmayı yaptığımızda 2m eksi m eksi m artı 2 bölü 6 eşittir 2'dir. Bu alttaki 6 ile karşıdaki 2 çarpılır. Eksi m artı 2 eşittir 12 eder. 2'yi diğer tarafa attığımızda eksi m eşittir 12 eksi 2'den 10 eder. Buradaki eksi 1'e her iki tarafı böldüğümüzde m eşittir eksi 10 olarak bulunur. Bu denklemin çözüm kümesi eksi 10'dur. E seçeneğine geldiğimizde içler dışlar çarpımı yaparız. 3 ile bu tarafı çarparsak 9 eksi 6x eşittir. 4 ile bu tarafı çarptığımızda 4x artı 4 kere 3 12. Eksi 6x'i 4x'i bu tarafa alalım. 9'u bu tarafa alalım. Eksi 6x eksi 4x eşittir 12 eksi 9. Eksi 10x eşittir 3. Her iki tarafı x'in katsayısı olan eksi 10'a bölersek x eşittir eksi 3 bölü 10 olarak bulunur. Burada çözüm kümesi içinde yazarsak eksi 3 bölü 10 cevabımız olur. F seçeneğine geldiğimizde 4x eksi 1 eşittir. 2'yi parantezin içine dağıtırsak 4x artı 6. 4x'i bu tarafa eksi 1'i bu tarafa atarsak 4x eksi 4x eşittir 6 artı 1. 0 eşittir 7 kalır ki böyle bir şey matematiksel olarak mümkün değildir. Çözüm kümesi boş kümedir. G seçeneğine geldiğimizde parantezlere dağıtma işlemlerini yaparız. 6m eksi 12 eşittir. Bu tarafı dağıtırsak 6m eksi 12. Karşılıklı olarak iki tarafın eşit olduğunu görürsek bunlar özdeşliktir. Birbirinin tıpatıp aynısı olan iki ifade. Ki bu durumda m yerine ne yazılırsa yazılsın bu denklem sağlanır. M yerine ne yazılırsa yazılsın bu denklem sağlanır.
Bunun anlamı çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Aklımıza gelen bütün sayılar bu denklemi sağlar. H seçeneğine geldiğimizde kesirli bir durum görmekteyiz. Burada bunu 2 ile genişletelim. Bunun altına 1 koyup bunu da 3 ile genişletelim. X artı 1 bölü 4 eksi 2 ile genişletirsek 4x eksi 2 bölü 4 eşittir x bölü 3 artı 3 bölü 3. Bunları birleştirirsek x artı 1 eksi 4x, buradaki eksinin bunu eksi 4x eksi 2 ise artı 2 yaptığına dikkat etmeliyiz. Bölü 4 eşittir. Burada ise birleştirmek basitçe gerçekleşir. X artı 3 bölü 3. X eksi 4x eksi 3x verir. 1 artı 2 artı 3 verir. Bölü 4 eşittir. X artı 3 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi 9x artı 9 eşittir. Burayı çarparsak 4x artı 12. 4x'i bu tarafa, 9'u bu tarafa alalım. Eksi 9x eksi 4x eşittir 12 eksi 9. Eksi 13x eşittir 3. Her iki tarafı x'in katsayısı olan eksi 13'e bölersek x eşittir eksi 3 bölü 13 olarak çıkar. Buradan da çözüm kümesini şuraya yazacak olursak çözüm kümesi eksi 3 bölü 13. İ seçeneğine gelirsek 2 bölü 3x demek 2x bölü 3'ün farklı bir yazım şeklidir sadece. 1 bölü 4x demek şu x ile 1 çarpılır. X bölü 4 demektir. Eşittir 6. Bunun paydasını 4 ile, bunun paydasını 3 ile genişletirsek paydaları eşitlemiş oluruz. 8x bölü 12 eksi 3x bölü 12 eşittir 6. Buradan da 5x bölü 12 eşittir 6 çıkar. Bu alttaki 12 ile karşıdaki 6 çarpılır. Şuradan devam edelim. 5x eşittir 72 eder. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 5'e bölersek x eşittir 72 bölü 5 olarak çıkar. Buradan da çözüm kümesi 72 bölü 5'tir.
J seçeneğine geldiğimizde 2y eksi 1 bölü 3 var. Bu 2'yi parantez içine dağıtırız. 2y eksi 2 bölü 3. 3 bölü 4 y artı 2. 3'ü parantezin içine dağıtırız. Artı 3y artı 6 bölü 4 eşittir. 1 bölü 12 y demek. 1 ile y'yi çarparız. Y bölü 12 demektir. Bundan sonrasında bunu 4 ile, bunu ise 3 ile genişletirsek paydalar eşitlenmiş olur. 8y eksi 8 bölü 12 artı 9y artı 18 bölü 12 eşittir y bölü 12. Bütün paydalar eşit olursa bir eşitlikte, bir denklemde paydalar atılabilir. İki tarafında paydalar eşit olduğunda tabii ki. Buradaki işlemi yaparsak 17y artı 10 eşittir y. Bu y'yi bu tarafa, 10'u diğer tarafa atarsak 16y eşittir eksi 10. Her iki tarafı 16'ya bölersek y eşittir eksi 10 bölü 16 çıkar. Bunu da 2 ile sadeleştirirsek eksi 5 bölü 8 çıkar. Yani çözüm kümemiz eksi 5 bölü 8'dir. K seçeneğine geldiğimizde apaçık bir şekilde içler dışlar çarpımı yapacağız. 2x artı 10 eşittir. Burada çarpma yaparsak eksi 9x artı 12. Eksi 9x'i bu tarafa, 10'u bu tarafa atarsak 2x artı 9x eşittir 12 eksi 10. 11x eşittir 2. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 11'e bölersek x eşittir 2 bölü 11. Paydada x'li durum olduğunda bu x çıkan x'in paydaları 0 yapıp yapmadığını kontrol etmeliyiz. Paydayı eğer 0 yaparsa bunun çözüm kümesi boş küme olur. X o değeri alamaz çünkü. Burada çözüm kümemiz x 12 bölü 11'i alabilir. Çünkü 2 bölü 11 burada paydaları 0 yapmıyor. 2 bölü 11. Buraya gelirsek bu ikisinin paydaları aynı. O zaman direkt bunları toplamalıyız. 3 bölü x eksi 3 olur. Eşittir 3 bölü 1 eksi 2x. İçler dışlar çarpımı yaparız. 3 ile burayı çarparsak 3 eksi 6x eşittir. 3 ile de burayı çarparsak 3x eksi 9 3x'i bu tarafa, 3'ü bu tarafa atalım. Eksi 6x eksi 3x eşittir eksi 9 eksi 3. Eksi 9x eşittir eksi 12. İki taraftaki eksileri atalım. 9x eşittir 12. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 9'a bölelim. X eşittir 12 bölü 9'da sadeleştirirsek 3 ile 4 bölü 3 olarak çıkar. 4 bölü 3 burada paydaları 0 yapmıyor. Bu nedenle çözüm kümesi 4 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış olduk.